Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bot yapacağız. Yat da denilebilir aslında. Ee, sadece bir texture pack'te ve bir tane komut bloğunda yapacağız. Gerçekten çok çok ama çok güzel bir komut. Ee, sizin de beğeneceğinizi tahmin edebiliyorum. Lütfen iki saniye canınızı ayırıp lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bekliyorum, hemen like atın. İnşallah like atan arkadaşlarımız da yazılarından e, güzel e, yüksek not alırlar. Gerçekten e, çok sevinirim ben de like atarsanız. E, yani inşallah amin. Böyle söyleyelim, videomuza girelim arkadaşlar. Give at e, P Minecraft e, command block diyerek arkadaşlar e, giriyoruz ve komut bloğumuzu elde etmiş oluyoruz. Ve bu arada bir nokta dokuz sürümünde yapabilirsiniz. Gerçekten çok ama çok güzel, yani emin olabilirsiniz. Ve ben bu arada texture pack'imi kurdum. E, bot by e, Erifires e, no mod. Bu arada arkadaşın kanalında ziyaret edebilirsiniz. No problem. Ve e, şöyle geliyoruz. Bir tane e, bura, buradan yer açıyoruz ve şöyle koy-, koyuyoruz ve e, komutumuzu yapıştırıp her zaman, pardon, komutu yapıştırıp her zaman etkinleyip tamam diyoruz. Ve nereye gitti? Aynen şöyle gitmiş. Görüyorsunuz, e, şöyle yapan arkadaşımızın kafası da yukarıda gidiyor. Gerçekten bunu da çok güzel bir tasarımlamış. No mod bot. E, par e, Anyfires Ma makine galiba yazmış YouTube. İşte e, YouTube'una buradan gidebilirsiniz. Twitter'ına buradan. Buradan da Resource Pack'i indirebilirsiniz. Gerçekten çok kolay bir şekilde indiriliyor. E, burada on off yapıyorsunuz. E, kapatıp açıyorsunuz. E, buradan e, bütün botu falan her şeyi siliyorsunuz. E, söylüyor ki eğer video yapıyorsunuz, e, sağ klikleyerek de inform, e, inf, info alabilirsiniz. Böyle söyleyeyim. E, ne diyor? Başka dilde yazmış arkadaşlar galiba. Aynen başka dilde yazmış. İspanyolca yazmış yani bilmiyorum. Ee, bu da komutu sadece e, silmek içinmiş. Bu da her şeyi siliyor. Şimdi e, yapmamız gereken çok basit bir şey var. Şimdi sizlere söyleyeyim ne yapacağız. Resource Pack'imizi indirdik, yani Texture Pack'imizi indirdik. Bir sonraki aşamamız ise geliyoruz buraya, Iron yazıyoruz. Iron Block yazmamız gerekiyor. Ben de Türk, Türk karakterleri olduğu için ondan dolayı şuradan arayacağım. Eee Demir bloğumuzu alıyoruz ve bir tane de elmasımızı alıyoruz arkadaşlar. Ve ikisini de yere atıyoruz ve görüyorsunuz süper şekilde, yani efsane mi efsane botumuz elimizde oluyor. Ben bunu yattı diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok süper. Ee, sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi şu, şöyle geliyoruz. Çok kolay bir şekilde suyun içerisine bırakabiliyoruz. Şöyle atıyoruz ve gördüğünüz gibi botumuz çok güzel bir şekilde efsane mi efsane bir tane bot elde etmiş oluyoruz. Gerçekten texture pack yapan arkadaşa da çok ama çok e, teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten böyle bir şey yaptıklarına e, ne bileyim şaşıyor, şaşırıyorum arkadaşlar. Yani böyle texture pack'i ayarlamak gerçekten çok zorlu bir iş ve ne bileyim abi çok güzel ya. Ve görüyorsunuz full falan var. E, şöyle sıkı, sıkabiliyorsunuz. İçeriden böyle gözüküyor.
Pardon. Şimdi nasıl gideceğiz bunu? Bunun hakkında hiçbir pro-, e, şey almadım. Gerçi, e, şimdi blok istiyor. Bir dakika. Aa şey, e, galiba şey yok ya. Benzinimiz yok. Benzin alacağız. Benzini neyle alacağız onu bilmiyorum. Bir dakika. Kömür alalım ilk önce. Bakalım olacak mı kömürle? Aynen oluyor. Atın üstüne. Aynen aynen aynen. Kömürle oluyor arkadaşlar. Şöyle atın üstüne kömürü fullleyin. Sürün arkadaşlar, <laughs> böyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel. Yani arabadan da bence güzel bu. Çünkü ilk defa yapıyorum böyle bir şeyi. Ee, niye yükselme veriyor bunun yanında onu bilmiyorum. Neyse. Biraz daha dolduralım. Fullenince kendisi bizi uyarır zaten ama uyarmasına da gerek yok. Şöyle dolduralım. Tamamdır. Bakalım ve sürelim. Gitsene oğlum, gitsene ya. Yürü. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Bir şeyi unutmuşum ben. Şuradan, e, bunun bir günahı yokmuş. Aslında günah benimmiş. Şimdi şöyle görünüş açısını tam abi çok güzel ya. Yemin ederim ben böyle bir şey görmedim ya hayatımda. Gerçekten çok güzel. Şimdi bu arada bir YouTuber'ın yaptığını hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, yani eğer biliyorsanız lütfen aşağıdan, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, çünkü onun da kanalını açıklamaya koymak istiyorum. Haksızlık olmasın. Ve, e, biraz inmek istiyorum. Sonra ise biraz daha kömür almak istiyorum. E, çünkü, e, e, ihtimal olabilir ki yani bitirebiliriz, e, fullümüzü. Yani nasıl söyleyeyim size, benzinin bitebilir. Ondan dolayı speedimizi şöyle ayarlıyoruz. Bu çok küçücük bir ayrıntıyı unutmuşum. E, bunu elime vermiş ama, e, böyle türkü mesela söyleyeyim. E, sonra şey yapacaklar. Söyleyecek elimize verdi falan. E, speed dört, beş görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. beşte çok hızlı gidiyor. birde biraz yavaş gidiyor. Görüyorsunuz. Ee, beş blok, altı blok. Abi çok süper ya. Yemin ederim çok süper. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Görünüşü falan güzel. Sadece yetmiş beş kilobaytlıkla bir tane şeyde yapabiliyoruz. Ee, biraz daha artıralım. Biraz daha büyük yere gidebiliriz aslında. Şimdi şöyle gidelim. Ee, maksimum buraya kadar geliyor. Ben biraz daha büyük bir, e, göl, e, bulmak istiyorum. Ee, şimdi şuradan inelim. Ben başka yerde bir tane daha yapacağım. Ama çok büyük bir yer bulmak istiyorum ben. Arkadaşlar ben yeni bir dünya kurmak zorunda kaldım. Çünkü ben, e, aracı taşıyamadım. Ondan dolayı nereye koyduysanız oradan oraya taşımak, e, denilen bir şey yaratılmamış. Ondan dolayı ben yeni bir dünya açtım ve çok güzel bir harita buldum. Şimdi şu haritada, e, evet, şimdi botumuza biniyor, biniyoruz arkadaşlar ve, e, E'ye basıyoruz. S-, e, böyle botun içerisinde biz eşyalarımızı koyabiliriz bu arada. Şöyle Hepsini şöyle koyalım. Bir tane de böyle koyalım. Tamam. Görüyorsunuz e, botumuz hala burada ve buradan speedimizi ayarlayalım ve biliyorsunuz, pardon çok pardon, e, şey yok bizde. E, kömür yok. Kömürü de alalım hemen. Hemen kömürümüzü de alalım. Tamam, aldık kömürümüzü. Şöyle T ile dolduralım ve köşeye bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel bir şekilde doluyor. Gerçekten bu ayrıntıya kadar her şeyi yapmışlar. Köşede falan kodlaması çok zor olmuştur büyük ihtimal. Lütfen arkadaşımızın kanalında abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşımız lafına da gülen arkadaşlar var. Bilmiyorum niye. Neyse, şuradan girelim. Gerçekten çok süper ya abi, çok süper. Ben şimdiye kadar böyle bir komut görmemiştim. Problemsiz bir şekilde yani böyle böyle gitmesinin, ne bileyim, benim için çok e, garipime geliyor böyle gitmesinin. Yani ne problem var ne bir şey. Sadece G T A'daki gibi e, araba kullanıyorsunuz gibi geliyor size. Ve böyle yapınca bir şey olmuyor aslında. Tamam. Biraz daha arttıralım da. Böyle daha da hızlı gidiyor. Bakın shift'e basınca daha hızlı gidiyor. Ana indik. Şöyle. Abi çok hızlı gidiyor ya. Bakın köşedeki şey çok e, hoşuma gitti bir de. Bu arada komutu oraya e, koydum. Görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Gerçekten siz de yapabilirsiniz. Bu arada inmek için şöyle de yapabilirsiniz. Hayır, olmadı. Nedense olmadı. Şöyle hız çok azalıyor. Neyse. Abi sanki uçuyorsunuz ya. Bak öyle bir şey yapmışlar. Acaba buradan mob falan öldürebilir miyiz? Şimdi böyle bir şey yapalım. Oha! Bug oldu galiba. Bir dakika. Abi bug oldu. <laughs> Aynen bug oldu. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi bakın. Bu arada buradaymış şey. Ama kodlanmamış bir hale. Bu balta bildiğimiz. Balta. <laughs> Aynen. Abi adamlar yapmış ya. Vallahi yapmış. Şöyle alalım şuradan. Şimdi şöyle Kontrol X yapalım. Ee, sonra ise ne yapabiliriz? Yeniden yapacağız şeyi. Ama inşallah bir problem çıkmaz. Ee, Diamond elmas almak istiyorum. Şöyle. Abi olmuyor ya. Böyle bir bug'ı var arkadaşlar. Yani nedense olmuyor. İkinci e, bir şey yapılmıyor. Bilmiyorum neden, bu gerçekten çok kötü oldu bizim için. Ee, ve kısa bir video oldu. Ee, gerçekten çok failimiz oldu burada. Ee, ve görüyorsunuz arada bu gibi bir şey oluyor ya.
Abi olsaydı. Aa, oldu. Vallahi oldu. Çok güzel, çok güzel. Şöyle yaptık mı tamamdır. Ee, fullleyelim şimdi şunu. Şimdi şuraya birkaç tane mob koymak istiyorum. Ee, Pigman koymak istiyorum. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar bot yazsınlar. Bot yazmasınlar. Hayır, bot yazmayın. Bir dakika. Şey yazın. Ee, yat yazın arkadaşlar. Yat. Aynen, yat yazın. Bot çünkü e, arkadaşlar falan e, böyle anlayacaklar. Yani yeni videoyu izleyenler bot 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 onlar da yazacaklar. Yani bot atıyorsun falan, öyle anlamda da çıkabilir. Ondan dolayı yani böyle de söyleyebilirim. Ee, şimdi e, kömürümüzü alalım. Şöyle binelim. Abi. Tamam. At gitsin. Ana. Ne oldu lan? Ha tamam. Bir anlık olmadı sandım. Şöyle. Şöyle. Çabuk bir şekilde atalım hepsini. Tamam ya, bu kadar yeter bence. Bazen bug oluyor ama yine de olsun. Şunu bir almak istiyorum. Abi ya, bu bug gerçekten çok kötü. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu da fail oldu. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Yani sizde böyle problem çıkma ihtimali çok az olacak arkadaşlar. Yani e, ben e, komut üzerine komut yaptığım için ondan dolayı böyle problem oldu ama sizde olmayacaktır büyük ihtimal. Eğer komut yoksa. E, neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.